Sayın Başkan, hem olumlu hem de olumsuz dönemlerde Beşiktaş taraftarına verdiğiniz mesajlar çok kıymetli. Bu dönemde Beşiktaşlı futbol severlere, taraftarlara ne söylemek istersiniz?
Vallahi şampiyon olma ihtimalini zayıf görüyorlar ama ben halen çok ümitliyim. Ama stat bugün çok az oldu. Olmadı. Ama sebebi de şu. Fenerbahçe maçında tribünlerin yaptığı hakaretlere verilen e, ceza ve kapatılan tribün sayısıyla Beşiktaş'ın arasında hakkaniyetsizlik var. Bence Fenerbahçe'ye yapılan hakkaniyet doğru, bize hakkaniyetsizlik var. Dolayısıyla e, buradan kaynaklanan bir seyirci eksiğimiz oldu. Telafi edileceğini inşallah önümüzdeki maçlarda düşünüyorum.
Bilet fiyatlarında indirim devam edecek mi Sayın Başkan?
Başkanım,
E bakacağız ne kadar geliyorlar, bize ne istiyorlarsa. Biz
bu maç bir
Sayın Başkan,
taraftarı kırmayız da.
referans olur mu başkanım?
Biz taraftarı kırmayız. Onlar bizim her şeyimiz ama biraz da ölçülü olmak zorundayız.
Sayın Başkan,
Başkanım, bu maç bir referans olur mu bilet fiyatları için?
Ne anlamda sordun soruyu?
Ee, biraz azdı ya yine gelen seyirci sayısı.
Şimdi e, az evvel dediğim gibi gelen taraftarımız Beşiktaş'a gönül veren maçlarda destek olan bir taraftar var. O taraftara siz geçen hafta aşırı derecede cezalandırırsanız tribünlere biz adam bulamayız. Biraz T F F burada abartılı bir ceza verdiğini düşünüyorum. Ee,
Sayın Başkan, e, girişte hakemler üzerinden bir yorumda bulundunuz. E, daha önce siz de Kulüpler Birliği Başkanlığı yaptınız. E, ve orada birçok kez bu sistemi konuştunuz. M H K üzerinde olsun, kurullar üzerinde olsun ve kamuoyunda Ocak ayından itibaren sistemin değişeceğine dair beklenti vardı. Bununla ilgili kulüplerle e, bir görüşmeniz oldu mu? Kulüpler Birliği olarak kendi içerinizde bir sistem değişikliği gelecekte Türk futbolunda yakın gelecekte bekliyor muyuz?
Hakemle ilgili sistem değişikliği soruldu.
hakemlerle ilgili sistem değişikliği benim Kulüpler Birliği Başkanı olduğum dönemde ortaya attığımız bir projeydi. Halen bu projede çalışılıyor ama neden bu kadar uzun sürdüğünü bilmiyorum. Sadece bu projeyle ilgili bir tek bunu söylemek istiyorum. Hakemler atanırken neden atama yapılıyor? Neden belli bir aritmetiğe dayandırılarak hakemler gelişi güzel demeyelim de, yani bu hakem bu kadar puan aldı. Yüksek puandan dolayı bu haftanın en önemli maçı bu, buna atanması gerekir. Neden yapılmıyor da illa birisi kalkıp da bu hakem bu maçı atandı diyor, ben bunu anlamıyorum. Yani maçlarımıza gelen hakemlerin birilerinin ağzından çıkan atamalarla olmasını doğru bulmuyorum. Soru işareti var kafamda.
Hatta bir La Liga modeli konuşulmuştu başkan. Sayın
Vallahi abi La Liga Maliga olay çok basit. Sonuç itibariyle bu olay atama usulü olmaması lazım. Yani birinin ağzından çıkan Bir cümleyle bir maça A hakemi, bir maça B hakemi olmaz. Çünkü bunun gerekçesi açıklanmıyor. Maç kötü gittiğinde gereken söylenmiyor, yapılmıyor. Bu sebeple şunu söylüyorum. Bir aritmetiğe dayalı hakem ataması olması gerektiğini düşünüyorum.
Başkanım, soruları soran arkadaşımızın daha yeni çocuğu oldu.
Başkanım devre
İlk kez baba oluyor.
O günün Sayın Başkan, o gün
O gün.
O gün ışıklardan seni göremiyorum. Ben yaşlandım. Bebeğiniz için sizi kutluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun başkanım.
Önce ailenize, sonra vatana, millete.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah Beşiktaşlı olur o da. Temennim o tabii.
Sayın Başkan teşekkür ederiz.
Tamam.
E, Sayın Bakan çok affedersiniz.
Ben teşekkür ederim.
Biraz önce siz de vurgu yaptınız. Süper Kupa maçı var Katar'da. O karşılaşmada Önder Hoca takım başında olur mu? En azından onunla ilgili bir şey söyleyebiliyor musunuz?
Olur olur. Sağsa selametse olur. Neden olmasın? Biz hocamızla o maçtan sonra da devam etmek istiyoruz. Ama kendimi bağlayıcı, bilemediğim, gelişecek ters şeylere karşı da tedbirli olmak zorundayım.
Peki.
Ama hocam benim iyidir ve tercihimdir ve projelerime uygun bir hocadır. Onunla yürümeyi istiyorum. Yönetim kurulu da çok arzulu, taraftar da istekli. Yani Önder Hoca'nın hak ettiği bir şey Önder Hoca'nın elinden bir başkasının alması mümkün değil.
Peki.
Ama zaman ne gösterir? Kendimi bağlayıcı bir şeyler de söylemek istemiyorum. Hocamın Allah yolunu açık etsin. Kupa maçına bu gönderdikleri hakemden başka hakem bulamadıkları için federasyon ve M H K'yı tebrik ediyorum. Eğer hakem eksikliği varsa ben bile hakemlik yapmaya hazırım. Saygılar. İyi akşamlar canım.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Hayırlı akşamlar Sayın Başkan, teşekkür ederim.
Sağ olun.